Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda buradaki görmüş olduğunuz modelleri oyunumuza ekleyeceğiz. İlk önce Add My Asset deyip burayı modelimi oyunuma ekliyorum. Ardından ikinci modelim olan buradaki Goblinleri de Add My Asset'ten kabul edip Asset Store'uma ekliyorum. Ardından Unity'ye geldim. Window, Package Manager. Burada package'lara My Assets diyorum ve ardından şuradaki sort yani arama kısmını ise Purchase Date satın alım tarihi olarak seçip böyle yukarıdaki oku seçiyorum. Buradaki Goblin Robber'ı download diyorum. Yükleme işlemi bittikten sonra import'a basıp import diyorum. Ardından buradaki Monster Bomber'a da gelip download diyorum ve tekrardan projenin içine importluyorum. Bu aşamaları yaptıktan sonra assetlere geliyorum. Yeni eklemiş olduğum assetleri seçip external asset'in içine sürüklüyorum. Şimdi modellerimi Unity'ye entegre ettim. Prefab'e geliyorum. Ardından buradaki enemy'yi açıyorum. Gördüğünüz gibi önceki bir şeklimiz vardı. Ben buraya Goblin'i koymak istiyorum. O yüzden assetleri external asset'e C N C Pack Goblin Routine'e tıklıyorum. Şurada görmüş olduğunuz F B X'i kullanacağız biz eklemek için. İlk önce dikkat etmemiz gereken şey buradaki animation tipi humanoid seçip apply all demek. Bu aşamadan sonra Goblin Routine'i projemin içine sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi birazcık fazla büyük. R'ye bastım. Şu şekilde boyut ayarlamasını yaptım. Ardından buradaki kübümü ve safirimi kapattım. Sahnede Goblin Rogue'umuz var. Buna ilk başta prefab'dan unpack complete diyorum. Ardından buradaki animatörü remove diyorum. Bu aşamaları yaptıktan sonra daha yeni seçmiş olduğumuz prefab'e tıklıyorum. Burada animasyonları ayıklayacağım. Mesela bir atağa bakalım. Bu birinci atak, bu ikinci atak. Evet, ikinci atağı seçeceğim. Bunun için C T R L D'ye tıklıyorum ve çoğaltıyorum. Ardından burada dead biri alıyorum. Ölüm için. Bir idle animasyon alacağım. Boş boş dururken olsun diye. De buradaki run animasyonunu alacağım. Şöyle yürürken gözüksün diye. Son olarak da avatar mask'i de ayıklamam gerekiyor. Eğer buralar size yabancı geliyorsa sağ üstte çıkan animasyon videomu izleyebilirsiniz. Ardından burada çıkartmış olduğum şeylerin hepsini seçip C T R L X ile kopyalıyorum. Bu aşamadan sonra assetler, grafikler, animations'a geliyorum. Buraya yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmine ise enemy diyorum. Ardından bir adet daha dosya oluşturup ismine Goblin diyorum ve daha yeni kesmiş olduğum şeyleri buraya yapıştırıyorum. Bu aşamadan sonra ilk önce buraya bir adet animatör ekleyeceğim. Dikkat etmeniz gereken şey benim tüm kodlarımın olduğu yere ekliyorum animatörümü, modelimin içine değil ve avatara avatarı yüklüyorum. Benden bir tane de animatör controller istiyor. Onun için buraya geldim. Create Animator Controller oluşturdum. İsmine ise Goblin diyorum. Bu aşamadan sonra buradaki Goblin'i de sürükledim. Şu an yapmamız gereken şey Goblin animatörü açıp buradaki animasyonlarımı yerleştirmek. İlk başta tüm hepsini sürüklüyorum. Ardından parametrelere geldim. Artıya tıklayıp trigger tanımlıyorum. İsmine ise run diyorum. Buradaki trigger'ı ilk kez kullanacağız. Make Transition Run'a tıklıyorum. Buradaki oka da run kondisyonunu veriyorum. Has exit time'ını kapatıyorum. Trigger boolean gibi true veya false olmaz. Sadece bir kez çalışır. Mesela ben bu trigger'ı true yaptım. Otomatikman buradaki oku tetikliyor ve kendini false yapıyor.
Şimdi şöyle animatörümü alıp göstermek isteyeyim. Projeyi başlattım. Burada animasyonlarım var. Run'ı triggerlıyorum. Gördüğünüz gibi ben basar basmaz karakterim koşmaya başladı ve buradaki run'ın trigger'ı kalktı. Şimdi buradaki animatörü tekrardan yukarıya alıyorum. Birinci kondisyonum run'dı. İkinci bir kondisyon daha ekleyeceğim. Buraya ise atak diyorum. Şimdi atak kaç farklı yerden olabilir? Bir idle'dan otomatikman atağa geçebilir. O yüzden buraya bir atak kondisyonu veriyorum. İkinci olarak ben run yapıyorsam tekrar run'dan da atağa geçebilirim. O yüzden buraya da bir atak kondisyonu veriyorum. Üçüncü olarak ise die parametresi veriyorum. Buraya da bir make transition has exit time'ı kapatıp ismine die diyorum. Şimdi ben ataktayken de run'a geçebilirim. O yüzden buradan make transition yapıp buraya tekrardan bir atamayı yapıp, ama gördüğünüz gibi bunları her bir animasyon arasında yapmamız bizim için hem uğraştırıcı olacaktır hem de güzel gözükmeyecektir. O yüzden buradaki transition'ları siliyorum ilk aşamada ve burada görmüş olduğunuz any state'ten make transition diyorum. Run'a bir ok çıkarttım. Run'ı seçtim. Make transition, bir ok çıkarttım ve burada atağı seçiyorum. Aynı zamanda tekrardan bir ok çıkarttım. Buraya ise die'yi seçiyorum. Şimdi buradaki any state'in amacı şudur. Ben hangi aşamada olursam olayım. Yani şu içerideki dört tanesinden hangisinde olursam olayım. Bana run gelirse buraya gideceğim. Atak gelirse buraya, dead gelirse buraya. Hemen bir test edelim. Cidden o şekilde mi çalışıyormuş diye. Unity'ye geldim. Evet, run'ı çalıştırdım. Otomatikman run yaptı. Atağı çalıştırdım. Atak yaptı. Die'yi çalıştırdım. Die yaptı. Buradaki atağa tıklıyorum. Loop'ta değilmiş. Loop'unu açıyorum. Idle ve run'da ise zaten loop'umuz var. Projeyi tekrar başlattım. Atağı seçtim. Gördüğünüz gibi loop'ta ateşliyor. Run'ı seçtim. Bir anda ataktan koşmaya başladı. Biz buradaki any state sayesinde her bağlantıyı tek tek yapmamış olduk. Şimdi ben bunları manuel olarak değiştiriyordum. O değiştirme işlemlerini ise koddan yapmak istiyorum. Koddan nereden yapacağım peki derseniz, benim enemy A I'min içinde gördüğünüz gibi üç durum var ve bu üç duruma bu kısımda karar veriliyordu. O yüzden değiştirme işlemlerim burada yapılacaktır. Scriptlere geldim. Enemy'nin içine yeni bir C Sharp script oluşturuyorum. Enemy animatör isminde. Burada ilk videolarda yapmış olduğum player animatöre benzer bir sistem yapacağım. İzlemediyseniz onu da sağ üstten izleyebilirsiniz. Private animatör, animatör diyorum. Ardından burayı awake'de get component'la çekiyorum. Buraya bir public void set trigger fonksiyonu tanımlıyorum. İlk videoda bunu set bool için yapmıştık. Set trigger sadece bir string değişken alıyor. Hangisini tetikleyeceğini bilmesi lazım. String key diyorum o yüzden değişkenin ismine ve buraya da animatör nokta set trigger key diyorum. Ardından enemy A I koduma geldim. Enemy health'in altına private enemy animatör oluşturuyorum. İsmine enemy animatör diyorum. Ardından burada get component ile çekiyorum. Eğer benim die fonksiyonum çalıştıysa enemy animatör set trigger die diyorum. Eğer benim atak fonksiyonum Çalışmışsa enemy animator set trigger attack diyorum. Eğer benim walk kısmım çalışmışsa buraya da enemy animator set trigger run diyorum. Çünkü Unity'de run demiştik o değişkenin ismine. Projeyi başlatmadan önce bir yere daha dikkat çekmek istiyorum. Ben buradaki çağırmaları yaparken enemy idle'dan iki yerde çektim ama attack'tan ise bir yerden çektim. O yüzden buradaki enemy state'im direkt attack olduğu zaman şu kısma girmeyecek ve atak animasyonum çalışmayacaktır. Buradaki enemy attack denilen yere de gelip idle yazıyorum. Zaten idle yazdıktan sonra sistem otomatikman kendi kendine karar verecektir. Hocam, kendi kararını kendi veriyordu. O yüzden buradaki change enemy'nin ismini değiştirsen, make decision de buraya. Ardından buradaki değişkeni de tutma. Zaten sen bunu çağırdığın üç yerde de idle olarak kullanıyordun. O yüzden burayı da tutmana artık gerek yok. Onları tutmadığın için de zaten buradaki yapmış olduğun sorguların hiçbirine gerek yok dediğinizi duyar gibiyim ve bu şekilde yapıyorum sistemi. Ardından gördüğünüz gibi buralarda hata verecektir. Karar verdiği yerlerde buraya gelip içini siliyorum. Enemy Check Collider'a gelip oralarında içini temizliyorum. Ve bu sayede daha optimize bir kodumuz olmuş oldu. Gereksiz yere sorgu yapmıyoruz. Unity'ye geldim. Prefab'lerden Enemy'ye geliyorum. Benim animatörüm vardı. Buradaki animatörleri enemy animatörle çalıştıracaktım. O yüzden bunu da ekledim. Şimdilik bu kodlarım sadece enemy'mde olduğu için Enemy Bomber'ı kapatıp projeyi başlatıyorum. Karşıdan enemy'm bana koşarak geliyor. Yanına yaklaştığım zaman da atak animasyonu yapıyor. Tekrardan run'a geçti. Şöyle hasar vereceğim. Hasar verdiğim zaman ise drop çıktı. Ama şu anda mesela dikkat ederseniz Enemy Die fonksiyonum çalışmıyor. Direktman küp spamlıyor. Bunun çözümünü ise önümüzdeki videoda yapacağım. Burada da size ufak bir challenge veriyorum. Enemy Bomber için de benzer bir sistem yapmanızı istiyorum. Bunun çözümünü ise yine bir sonraki videoda yapacağım. Benim bu videoluk anlatmak istediklerim bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.